Bugün videoya başladık. Ama size bir şey demem gerekiyor. Yani ben bu videoları yapmak için çok uğraşıyorum. Lütfen like atıp abone olun. Ve bir şey diyeceğim size. Bunu yani bir tane sitede buldum ve bu haritaya ekledim. Bu haritada oynamayı düşünüyorum. Biraz zor gibi geldi bana. Bu TNT ne işe yarıyor bilmiyorum. Mesela buradaki TNT. Şimdi gideceğim bakalım. Neler olacak neler. Belki çok farklı şeyler olacak. Bas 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 git. Oo, buradan biraz zor atlıyoruz. Arkadaşlar buralarda eğer siz de aynı siteyi bulmak istiyorsanız çınar.com.tr adresinden bulabilirsiniz. Şaka şaka arkadaşlar, öyle bir adres yok. Arkadaşlar burada bir şey oluyor. Arkadaşlar geldim tekrardan da ama size bir şey demem lazım. Burayı sadece Creative modla geçebilirim biliyorsunuz. Çünkü buraya şey yapmışlar. Yani buraya geçilmiyor. Yani şu blok yüzünden geçilmiyor. O yüzden bu az önce burada bir TNT görmüştük. Tam bunun hizasındaydı. Bir tane de kum vardı. Acaba bu farklı bir tuzak mı? Arkadaşlar gerçekten farklı bir tuzakmış. Arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Aa, arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Yani burayı biraz zor geçersiniz. Arkadaşlar sizce hangisini açmalıyım? İkisinde de bedava elmas yazıyor. Bunun altında ilk başta acaba bize bir troll yapmak için bunun altına TNT mi? Evet. Tamam. Onun içinde bir şey yok. O zaman buna bedava elmas diyor. Bakalım sadece elmas mı var? Arkadaşlar zengin oldum. Ana. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bu eşyaları kullanarak bir tane ev yapacağım kendime. Bu eşyaları hemen alayım ben. Ay. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu elmas Arkadaşlar Arkadaşlar şu an elmasları, ondan sonra zümrütleri falan alıyorum. Diğerki videomuzda demiştim. Bunlarla bir ev yapacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Hemen buradan geri gidelim ama farklı bir yolla gidelim. Arkadaşlar bu arada buraya görünmez blok koymamışlar. Aa, arkadaşlar bir sıkıntı var. Burayı kırmamız lazım. Burayı kırıp geçeceğim. Burayı kırdıktan sonra hemen inip buradan gelip böyle dikkatlice buraya atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve parkurun başına giderek nasıl başladıysak başladığımız gibi bitireceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın gelemezse öbür gün mutlaka gelecek. Hoşça kalın. Arkadaşlar yarınki videoyu sakın videoya bakmayı unutmayın.
Şart olsun yatağa gider.